Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. LGS'ye giren kardeşlerime geçmiş olsun diyorum. Umarım iyi geçmiştir.
Eyvallah.
Sınavı iyi geçenler,
Passement de jambes, crochet à gauche, à droite, Kylian Mbappé, accélération, virgule, petit pont.
sınavı iyi geçmeyenler. Bugün sizlerle birlikte yemek sepetine atılan yorumları ve gelen cevapları inceleyeceğiz. Umarım eğlenceli bir video ortaya çıkar. Bu videoyu sizle birlikte ilk defa izleyeceğim. Böylelikle daha gerçekçi tepkiler vereceğim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İyi seyirler diliyorum. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayalım. Bu video 25.000 like gelir mi? Yeni videoyu da hızlıca atalım. Yorum atmayı unutma. Paylaşırsan da fena olmaz canım kardeşim. Saçlarım nasıl olmuş arkadaşlar, beğendiniz mi? Umarım beğenmişsinizdir. Neyse çok konuşmadan videomuza geçelim. Kendinize çok iyi bakın. İyi seyirler diliyorum. Görüşürüz kardeşim.
Kurye tavuk döneri ikinci kata fırlattı. Peki siz yakalayabildiniz mi? Yemek lezzetli ama kurye abi lafa tuttu. Anlamadım, ulusal mutfak diye bir şey yokmuş da gastromilliyetçi kurucu fantazinin içinde üretilen bir söylenmiş falan filan. Yemek yenilen bir şey nasıl söylem oluyor diyecektim, uzamasın diye şey etmedim. Hanımefendi arkadaş yüksek lisans yapıp işsiz kaldı. Yapma diyoruz ama müşterilere sarıyor, bir şey denmeye de gelmiyor.
Güzel güzel güzel.
Gelen arkadaşın yüzünü göremiyoruz. Kaç sefer sipariş verdim. Söyleyin de kaskı çıkarıp insanlarla konuşsun. Kolay gelsin. Aynı durumu biz de yaşıyoruz, onunla iletişime geçmek için sizin de kask takmanız gerekir.
Bu gerçek mi?
Kaşarlı tosta sadece kaşar diye fısıldamışlar. Sen duymuşsun ama bravo.
<laughs> Sen duymuşsun ama bravo. Sen duymuşsun ama bravo oğlum. Ha iyiymiş, beğenmedim. Güzel olabilir. Bak.
Beğenmedim. Olabilir, oturup ağlayayım mı beğenmediniz diye.
Oğlum bunlar gerçek mi?
Daire 4 yazdım, sağ olsunlar siparişleri üst kattaki komşulardan toplamak zorunda kaldım, içeceği hala bulabilmiş değilim, saçmalık.
Saçmalık.
Sipariş süresi 20-30 dakika yazdığı halde 70'da geldi sipariş. Ben sipariş geldiğinde işten çıkmıştım. Güvenlik yedi.
Güvenlik yedi.
Güvenliğin yorumunu aktarıyorum. Sıcak ve lezzetliydi. İçinde peçete çıkmamıştı, aistisini diğer güvenlik içtiği için soramadım.
2 1 1.
Hızlı ve lezzetli. Üçüncü siparişim kalite değişmedi. Teşekkür ederiz, afiyet olsun, alttaki arkadaşa kapak olsun. Kısaca her şey berbattı. Önemsemedik seni. Hiç güzel değil. Yedin ama. Hiç tavsiye etmiyorum. Bir tane
Bir tantuni yiyelim dedim, ölümden döndük. Tantuni. Tantuni. Tantuni.
tantuni yiyelim dedik, ölümden döndük. Geçmiş olsun, kaliteye alerjiniz var sanırım.
Oy! Na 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 abi. Geçmiş olsun. Kaliteye alerjiniz var sanırım. Bayağı iyiydi yalnız.
Gelmiyor ama güzel. Güzel şeyler hep geç gelir.
Gelmiyor ama güzel.
Mesela dünya yaklaşık 4,5 milyar yaşında ama Kemal Atatürk 19. yüzyılda doğmuştu.
Bir saatten uzun sürdü gelmesi. Poşete nar ekşisi ataydınız keşke. Kral çiğ köfte lezzeti iyi ama lavaşların değişmesi lazım. Dikkat aldık ama değişir miyiz bilmem. Hayatımda gördüğüm en berbat döner ve hamburger.
En berbat döner ve hamburger.
Senin hayatını merak ettim. Sushi çiğ köfte çok kötüydü, hiç beklediğim gibi değildi. Siz çamur attıkça biz daha da güçleneceğiz. Her zamanki gibi çok iyi. Kurye biraz üzgün gibiydi. Kendini iyi hissetsin diye 2 TL bahşiş verdim, iş durumu iyidir şimdi. Bahsettiğiniz kurye bahşişi alır almaz işi bıraktı. Kendisini en son Maldivler sahilinde denize karşı
Kendisine. Ya böyle bir dakika fake gibi ya. Bir dakika fake gibi abi, ne alakası var? Bahsettiğiniz kurye başya alır almaz işi bıraktı. Kendisini en son Maldivler sahilinde denize karşı Malibu içerken görmüşler. Ya hocam.
içerken görmüşler. Gelişebilir. Üstünde çalışıyorum. Çiğ köftemiz şu an yabancı dil eğitimine tabi tutuluyor. Eğitimler tamamlanınca bilgilendirmemiz için bizi arayın. Kuryeniz çok tatlıydı, birazcık düştüm, hızınız lezzetiniz ayrı iyi, teşekkür ediyorum. Selamlar. Herkes üzerine alındı. Keşke fiziki olarak tarif etseydiniz de arkadaşlar kavga etmeseydi. Gerçi bu da güzel. Güzel bir ego artışı yaşıyoruz, teşekkür ederiz. İzmir kumru söyledim ve içindeki malzemeler çok kalitesizdi. Ürünlerimiz müşterilerimiz gibi kalitelidir efendim.
Of oğlum, niye sürekli hata yapıp duruyorsunuz? Sakin olsanıza biraz. Aa, enteresan.
Kurye zile basıyor, açıyorum, tekrar zile basıyor, aşağı gelir misiniz diyor ve tost çok kuru. Elektrikli bisikletle geldiği için daha önce çalındığı için temkinli davranmış.
<laughs> Ne alakası var ya? Notlara uyuluyor, hızlı geliyor.
Notlara uyuluyor, hızlı geliyor, temiz pişiyor, daha ne isteyebilirim ki, çok iyisiniz. O kırmızı sostan çıkmadı bu sefer, üzdünüz ama kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Afiyet olsun, çok teşekkür ederiz, biz koyuyoruz da bizim motorcu onları toplayıp kahvaltıda yiyormuş, yeni öğrendik biz de.
<laughs>
Abartmadan söylüyorum, kurye çocuk çok neşeli, sevecen, ellerinize sağlık, gerçekten mis gibi doydum. Beğendiyseniz ne mutlu, afiyet olsun. Kuryemize gelince her palyaçonun bir hikayesi vardır, sevgilerle.
What?
Bir gün bir palyaço varmış, bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama testiyle doktora başvurmuş. Doktor demiş ki git palyaçoyu bul, o seni güldürür. O
Demiş ki o da benim.
Pilav tatsız, patates haşlanmış, tavuk da kocamandı ve sosu kötüydü, kola ise çalkalanıyor sanırım. Poşet iyi miydi? Peynir ve mantar vardı, bilin bakalım benim yemediğim şey ne? Mantar, katmer kötü bu abi. Dünya kötü be reis, katmer düzelir. Suryeniz Kemal Bey'e niye bu kadar geç kaldı dedim, su buharının atmosferde yoğunlaşıp muhtelif bir şekilde yerçekimi yüzünden düşmesi nedeniyle oluşan doğal aksaklıklar gayet öngörülebilir ve doğal, değil mi dedi. Hanımefendi geçen baktım homili momo bir şeyler diyor, biz dedik belki zam istiyor diye kovduk.
Ne?
Kuryeniz Kamil Bey biraz sert davrandı, üstü ıslak olduğu için yağmur mu yağıyor dedim, hayır yüzerek geldim.
<laughs> Ne? <laughs> Kuryeniz Kamil Bey biraz sert davrandı. Üstü ıslak olduğu için yağmur mu yağıyor dedim. <laughs> Hayır yüzerek geldim dedi. Hava soğuk mu? Yok değil. O bir de geldi aklıma. Güzel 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 cevap.
Hava soğuk mu?
Yo, sıcak.
Kuryeniz asker kaçağıymış, o yüzden çevirmeye yakalandı dendi.
<laughs>
Siparişimi verdikten 1 saat 25 dakika sonra geldi müşteri, saygınız sıfır, rezalet.
Oğlum ne alaka?
Pideleriniz çok kötü.
<laughs>
Kardeşim oturduğun sokağı bilmiyorsun, 2 saat bizi ev aratıyorsun, benim buradan oraya pide getirmem 15 dakikamı almadı ama 25 dakika ev aratın, bir de utanmadan yorum yapıyorsun, bir daha sipariş vereceğin zaman adam gibi sokak yaz, diğer meslektaşlarımız aynı sorunla karşılaşmasın.
Dolmuş ama baya.
Kola gelmedi, tadı ortaydı, çok da güzel değildi, kolanın parasını da verdim. Paketçi arkadaşın içi yanmış, hayatta kalmak için kolayı içmiş, onun adına özür dileriz.
Ne alakası var ya? Ne alakası var? Allah'ım savunmaya bak. Survivor'da mı yarışıyorsun kardeşim?
Domates istememiştim tosta ama koyulmuştu, onun harici çok iyi, dikkat edilirse sevinirim. Fark etsem domates koyar mıyım, kilosu 10 TL olmuş, kusura bakmayın, afiyet olsun. Eskisi gibi değil. Kimse eskisi gibi değil, siz eskisi gibi misiniz?
Aga be.
Kuryeniz çok yakışıklı, sevgilisi var mı?
Sana ne?
Bence de çok yakışıklı, nişanlım olur kendisi, maskesini mi takmamış yüzüğünü mü, uyaralım beyefendiyi.
Eyvah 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 eyvah. Çok değişik mevzular hocam. Dikkat etmek lazım.
Yarısını atmak zorunda kaldım. Evet, dönerimiz gerçekten doyurucu, afiyet olsun. En büyük hatam. Can mı aldık
<laughs> Ne? En büyük hatam. Can mı aldık acaba? Oğlum ne? Ne?
acaba? Kuryeniz yakışıklıydı ve güler yüzlüydü. Teşekkürler, afiyet olsun, bize o kadar güler yüzlü değil.
<laughs>
Bir saatte geldi, patatesler öylece bırakılmıştı, lezzette de sınıfta kaldı. Patateslere devlet töreniyle mi uğurlasaydık anlamadım ki.
Anlamadık ki.
Servis rezaletti, sanki ana ürünün yanında ikram gönderir gibi çiğ köfte paketlemişler, lavaşlar bayattı, köftenin lezzeti çiğ köfteden çok mercimek köftesininkine benziyordu, yakışmadı.
Cevabı çok merak ediyorum.
Atmaz ya. Kaşarlı bazlamada kaşar olsaydı daha güzel olurdu, malzeme çok az. Biz koyuyoruz da acaba kuru arkadaş mı aşırıyor içinden getirirken anlamadım. Baklava şekerli. Aman Allah'ım tövbe yarabbi, inanılmaz şaşırdım, şaşkınlıktan ölebilirim, baklavanın şekerli olması cidden çok şaşırttı, afiyet olsun.
Başka ne olacak?
Neden poşet parası alıyorsunuz, ben poşet istemedim. Neyin içine koyalım? Minimum
<laughs> Neyin içine koyalım? Bu adamlar nereye sıçacaklar?
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar?
22,5 TL diyor, ben 24 TL'lik sipariş veriyorum, getirmiyorlar, bilerek 50 liralık sipariş verdim yorum yazmak için, 1 saat 18 dakikada getirdi. Mutlu musun?
Ne?
Lahmacun keyfi yapalım dedik ama lahmacunlar buz devrinden kalma gibiydi, acılı istemiştim, tabii buz devrinde baharatlar olmadığı için acısız geldi, bu konuda sizi suçlamıyorum, keyfim yok.
<laughs>
Kebabın içinden saç çıktı, yemedim, midem bulandı, iğrençsiniz. Lan bizim ustamız kel, ne diyorsun sen pasaklı. Kuşbaşılı pide söylemiştik ama biberli domatesli pide geldi, ilginç. Eleştirinizi dikkate alacağımızdan şüpheniz olsun, teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Patates kızartması yerine portakal suyu göndermek nasıl bir yanlışlıktır?
Ne? Patates kızartması yerine portakal suyu göndermek nasıl bir yanlışlıktır abi? Ne alaka?
Gözlüğümü evde unutmuşum, yanlış okumuşum, sorry.
Gözlüğümü evde unutmuşum. Yanlış okumuşum. Sorry. Kusura bakma. <laughs> Allah'ım çok iyi, çok iyi. Bu çok iyiydi. Bu gerçekten çok iyi. Patates kızartmasıyla portakal suyu ne alaka abi?
Lavaş Yugoslavya gibi dağılmıştı, yiyemedim.
<laughs> Ne?
Alihan yapsaydı bu Adana'yı ustadan daha iyi yapardı.
<laughs>
Alihan'ı çağır, o yapsın sana kebabı, iyi kebapçı
Lavaş Yugoslavya gibi dağılmıştı. Vay gerçekten. Ay Allah'ım ya.
o. Tavuk neydi öyle ya, süper ötesi bir şey, koy tavuğumu kullanırsınız, her şeye 10 verdin, dışarıcıda süper bir eleman, aynı sincapa benzi, ben böyle bir his görmedim. Bizim ne kullandığımızdan çok sizin ne kullandığınız merak konusu. Baya kötüydü.
Bu ne? Bir dakika, bu ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. O tavuk neydi öyle ya? Süper ötesi bir şey abi. Koy tavuğumu kullanırsınız. Her şeye 10 verdim. Dışarıcıda süper bir eleman, aynı Sony Sincap'a <laughs> Sony Sincap'a benziyor. Ben böyle bir hız görmedim. <laughs> Ha, güzel cevap da güzel. Bizim ne kullandığımızdan çok sizin ne kullandığınız merak konusu. <laughs> Ben gülücüye bak oğlum, troll ya bunları.
Konusu. Baya kötüydü. Baya iyi yerden devam ediniz. Kuryenizi acil değiştirmelisiniz, şirketin sahibi gibi havaları var, insanı dövecek gibi, biraz güler yüzlü olur insan.
Havaları var.
O gün kuryeyi kovmuştum, yerine ben geldim, mekanın sahibiyim zaten.
Au.
Çatal bıçak göndermemişsiniz, pilavı pet bardakta yedik. Tantuni ekmeğinin bir kısmı yoktu. Kurye yemiştir.
<laughs>
Lezzet mükemmel ama sosları biraz daha bol olsa daha iyi olur. Her şartta daha iyisi var, mesela biz de kira ödemesek daha iyi olur.
Aga be.
Tembihlerimize rağmen gönderdikleri yemekler rezaletti.
Tembi. Tembi.
Evet, çok haklısınız, rezalet yemekleri ile tanınan bir restoranız biz.
Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Daha güzel videolar için de güzel güzel arkadaşlar beğeniler, izlenmeler alırım. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.